Yanlış.
Retinol kullanırken bu tarz manzaralarla karşılaşmak istemiyorsan mutlaka dikkat etmen gereken üç kural. Cildin hassassa sandviç metoduyla, yani cildine önce nemlendirici sürüp üzerine retinol sürüp üzerine tekrar nemlendirici sürerek kullanabilirsin. Retinol
Retinolü çok yanlış uyguluyorsunuz. Hadi gelin bir bakalım. Birincisi, olmazsa olmaz retinol sabah kullanılmaz. Muhakkak ki gece kullanılmaz. İkinci olarak arkadaşlar, yazın ara veriyorsunuz. Yazın ara vermeye gerek yok. Tüm yaz kış demeden kullanmak gerekiyor. Üçüncü olarak yapılan en sık hatalardan biri de sadece sivilce üzerine uygulamak. Retinol sivilce üzerine uygulanacak bir tedavi değildir. Tüm yüzü tedavi etmeniz gerekiyor. Dördüncü olarak bu aralar sıklıkla görüyorum ve gerçekten durmasını istediğim bir trend. Retinolden önce yüz ıslatılmaz, böyle ıslak, nemli bir cilde sürülmez. Bir diğer hata çok yoğun kullanmak. Daha doğrusu çok fazla miktarda ve sıklığı fazla olacak şekilde kullanmak. Retinole yeni başlıyorsanız haftada iki ile başlayıp ondan sonra gittikçe arttırmanız gerekiyor ve böyle bir mercimek tanesi kadardan daha fazla ürün kullanmamanız gerekiyor. Zaten bunu hepimiz biliyoruz herhalde. Sabaha güneş kremi kullanmıyorsanız retinol kullanmayın. Son olarak da etkileri çok hızlı görmeyi bekliyorsunuz. Retinolün asıl etkisi altı sekiz hafta kadar sonra çıkacaktır. altı sekiz haftadan önce göreceğiniz yan etkidir, etki değildir. Retinolü çok
Retinol kullanırken.
Bir eczacı olarak bittiği an koşarak gidip yenisini alacağım beş cilt bakım ürünü. Birincisi Avène'in Hyaluron Active B üç nemlendirici serumu. Bu serum yani bir nemlendirici serumdan çok daha fazlası, hem hyaluronik asit içeriyor hem niasinamid içeriyor. O yüzden cildinize dolgunluk verirken gerçekten böyle niasinamidle beraber çok güzel çalışıyor ve retinol altında bile kullanabiliyorsunuz. O yüzden akşam rutinlerimin vazgeçilmez bir parçası. İkinci